Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugünkü videom kahve, Türk kahvesi hakkında olacak. Ben Türk kahvemi nasıl hazırlıyorum? Bu soruya cevap vereceğim ve bazı marketlerin kahvelerinin deneyeceğim, sizlere anlatacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde karıştırınca gerçekten çok harika oluyor. Aslında ben normalde bir marketin kahvesini kullanıyorum. Bu biraz ağır bir kahve, yani fazla kavrulmuş, koyu kahve renginde. Bir de böyle bir kahvem var. Tarım Kredi Kooperatifleri kahvesi. Bunu da denedim. Bu da çok hafif oluyor. Yani aynı ölçüde kahve kattığımda çok hafif ve sulu bir tat oluyor. Bu da az kavrulmuş. Rengi de açık. Şu şekilde göstereyim. Şimdi böyle bir karışım yaptığım zaman gerçekten harika oldu. Sadece bunu kullandığımda ise hiç memnun kalmadım. Hiçbir zevkini alamadım içtiğim kahvemin. Gördüğünüz gibi rengi oldukça açık. Ve içinde iri parçaları var. Yani ince çekilmemiş. Şimdi bir marketin kahvesini açacağım. Şoku almadım. Şok da aynı bu şekilde. Yani fazla bir fark yok. Şimdi size göstereyim. Rengi daha koyu. Şimdi boşaltacağım. Şöyle yapayım. Bu daha ağır oluyor. Aynı ölçüde, yani bir tatlı kaşığı kahve kullandığımda BİM'in kahvesi ağır oluyor. Acı bir tat bırakıyor. Fakat bu daha açık renkte olan Tarım Kredi kahvesini katınca da çok sulu ve kahve tadını alamıyorsun. Aynı keza bu da A101'in kahvesi, böyle küçük aldım. Bu da açık renkte. Şöyle göstereyim. Bunun rengi daha açık gördüğünüz üzere. Onun için ben böyle bir karışım yapınca harika oluyor. Tam ölçüde, ne çok hafif ne de çok ağır oluyor. Köpüğü de aynı keza harika bir renkte oluyor. Eğer siz de kahve zevkinize dikkat ediyorsanız ve aldığınız kahvenin tadını alamıyorsanız bu şekilde bir karışım yaparak harika bir kahve lezzetine varırsınız. Ve ben kahvemi bu şekilde yapıyorum ve orta sertlikteki kahvemiz hazır. Harika oluyor. Gördüğünüz gibi köpüğü de rengi de her şeysi tam yerinde.
Siz hangi kahve kullanıyorsunuz bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Büyük bir keyifle okuyacağım. Evet, böyle iyice karıştırdıktan sonra da böyle kavanoza alıyorum ve serin dolabın içinde aydınlık olmayan bir yerde muhafaza ediyorum. Ağzı sıkı bir şekilde kapatıyorum. Evet, geldik videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Evet, takipte kalın, yine paylaşımlarım olacak. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.